Değerli basın emekçileri, cefakar halkımız. Bugün burada Sosyal Sigortalar Dairesi önünde ikinci sokağa çıkma yasağı kapanma döneminde hiç kimse fark etmeden özel sektör emekçilerine, esnafa ve bireysel meslek sahiplerine yapılmış olan bir hak ve emek gaspını protesto etmek için bulunuyoruz. Biraz sonra bu konuyla ilgili olarak detaylı bir yazılı açıklamamız olacak. Ben öncesinde bir iki söz söylemek istiyorum. Pandemi süreçlerinde sosyal devlet mekanizmalarının tamamen devre dışı kaldığını ve emeğiyle geçinen kesimlere yönelik olarak sosyal devlet mekanizmaları tarafından yapılması gereken desteklerin hiçbir şekilde yapılmadığını, emekçi insanların da kendi hallerine bırakıldığını üzülerek gördük. Bağımsızlık Yolu olarak bu konuya sessiz kalmayacağız. Zannediliyorsa ki eğer sessiz çoğunluk olan özel sektör emekçileri, esnaf ve meslek sahipleri kendi haklarını aramaktan, arama yeteneğinden mahrumdurlar. Bu böyle zannediliyorsa ve istedikleri her şeyi yapabileceklerini zannediyorlarsa hükümettekiler yanılıyorlar. Bu böyle gitmeyecek çünkü insanların canına tak etmiş durumdadır. Özellikle de bu son yaşanan emek gaspı, yani sokağa çıkma yasağını hükümet kendisi ilan ettiği halde, iş yerlerini kendisi kapattığı halde ve kendi ukdesinde olan şekilde insanların iş yerine gitmesini engelledikten sonra bir de sigortadan duruş verip bunu da emeklilik hakkından saydırmama uygulaması asla kabul edilebilecek bir uygulama değildir. İnsanları bir ay daha fazla çalıştırarak emekli olmalarını beklemek de tam anlamıyla bir haksızlıktır. Bu konuyla ilgili mücadelemiz artarak sürecektir. Şimdi açıklamamızı, Bağımsızlık Yolu'nun açıklamasını Omorfo örgütlenme sorumlumuz Şenel Kim sizlere okuyacaktır. Teşekkür ederim.
UBP, DP, YDP azınlık hükümetinin emekçilere yönelik saldırılarını kınıyor. Sokağa çıkma yasaklarının gevşemesiyle birlikte öğrendik ki tüm toplumun can derdine düştüğü günlerde sağlık için gerekli bir önlem olarak hayata geçirilen sokağa çıkma yasakları sırasında azınlık hükümeti emekçilerin haklarını gasp etmek için yeni şeytanlıklar düşünmüş ve sessiz sedasız hayata geçirmiştir. 26 Ocak tarihinden itibaren sokağa çıkmak hükümet kararıyla yasak olduğu için işine gidemeyen işçiler, iş yerini açamayan esnaf ve mesleğini icra edemeyen meslek sahipleri kimsenin haberi olmadan sosyal sigorta marifetiyle işten durdurulmuş ve yasaklar boyunca çalışılmayan süreler emeklilik haklarından da sayılmayacak şekilde hayatımızdan çalınmıştır.
Buna benzer bir uygulama birinci tam kapanma sürecinde de yapılmıştı. 15 Mart 2020 ile 4 Mayıs 2020 tarihleri arasında işçiler, küçük esnaf ve meslek sahipleri o dönemin UBP-HP hükümeti tarafından işten durdurulmuş ve emeklilik hakları gasp edilmiştir. Ancak partimizin ortaya koyduğu tepki ve halkımızın bu tepkiyi sahiplenmesi neticesinde UBP-HP hükümeti bu karardan geri adım atmış ve söz konusu süreler emeklilik hakkından sayılacak şekilde yeniden düzenlenmiştir. Sosyal Sigortalar Dairesi'ne kayıtlı herkes kişisel bilgilerini kontrol ederek bu durumu görebilir. Orada 0104059 kodu ile yapılmış olan işten duruş ve işe yeniden başlama işlemleri tüm sigortalıların emeklilik haklarının hesaplanmasında çalışılmış olarak sayılan sürelerdir. Aynı uygulama bu kez emeklilik haklarının hesaplanmasında çalışılmış olarak sayılmayacak şekilde 0104021 kodu ile 26 Ocak 2021 tarihli sokağa çıkma yasağı sürecinde de yeniden yürürlüğe konulmuş durumdadır. Yani on binlerce sigortalının emeklilik sürelerinden bir aylık zaman el çabukluğu ile çalınmıştır. On binlerce sigortalı emekli olmak için bir ay daha fazla çalışmak zorunda kalacaktır. On binlerce sigortalı kendilerinin hiçbir kabahati, sorumluluğu, kararı, tercihi veya ihmali olmayan bu durumun bedelini yaşlılıklarında ödeyeceklerdir. Sosyal Sigortalar Dairesi'nin görevi ve varlık nedeni pandemi gibi, kaza gibi, hastalık gibi, emeklilik gibi durumlar karşısında emekçi insanlarımızı güvence altına almaktır. Sosyal Sigortalar Dairesi bunu yapabilmek için sağlıklı bir şekilde çalıştığımız dönemlerde bizlerin maaşından prim toplamaktır. Sosyal devlet olmak da böylesi olağanüstü dönemlerde çalışan insanları güvence altına almayı gerektirir. Oysa UBP, DP, YDP hükümeti kendi hatalarının sonucunda ortaya çıkan olumsuzlukların bedelini bu ülkenin işçilerine, esnafına, meslek sahiplerine ödetmeye çalışmaktadır. Kumarcılara karantinasız girişleri açarak ülkede sıfırlanmış vakaların yeniden ortaya çıkmasına biz emekçiler neden olmadık. Yeterli sağlık altyapısının olmamasından dolayı sert kapanma tedbirlerinin alınması bizim kabahatimiz değil. Sokağa çıkma yasağı kararını hükümet aldı. İşimize gidemeyişimiz, iş yerimizi açamayışımız, mesleğimizi icra edemeyişimiz hükümetin bunları yapmamızı yasaklamasından dolayıdır. Hiçbir işveren işçilerini işten durdurduğunu veya kendi kendini işten durdurduğunu beyan etmemiştir. Yapılan işlem sadece sokağa çıkma yasaklarına uyularak işe ara verildiğinin beyan edilmesidir. Tüm bunlara rağmen hükümet kendi kararlarının sorumluluğunu üstlenmek yerine ortaya çıkan sorumsuzlukların bedelini biz emekçi insanlara ödetmeye çalışmaktadır.
Bunu kabul etmiyoruz. Sizin ihmal ve beceriksizliğinizden dolayı ortaya çıkmış olumsuzlukların sorumluluğunu üstlenin. Kendi kabahatlerinizin bedelini bize ödetmenize izin vermeyeceğiz. İşçileri, esnaf ve meslek sahipleri için Sosyal Sigortalar Dairesi'nde 0104021 kodu ile yapılan işten durdurma işlemleri derhal geri alınmalıdır. Sokağa çıkma yasaklarında geçen sürelerin emeklilik hakkımızdan düşülmesini ve bu süreler kadar fazla çalışmak zorunda bırakılmayı kabul etmiyoruz. Bağımsızlık Yolu olarak bu alçakça karar geri alınmadığı takdirde emekçi halkımız ile birlikte her türlü yöntemle mücadele edeceğimizi, halkımızın elini cebine atan hırsızlardan hesap soracağımızı ve alın terimizin karşılığı olan emeğimizi yanınıza kar bırakmayacağımızı açıkça ilan ediyoruz. Partimiz bu ülkenin üreten insanlarının ikinci sınıf muamele görmesine sessiz kalmayacak, bir avuç hırsız tarafından soyulmamıza göz yummayacaktır. Hükümet, elini cebimizden çek!